Herkese merhaba. Seher Yaman ile vakit geçirmek için fırsat kolluyor. Seher kararlı tutumuna devam etsin. Yaman ve Seher aşkı başlasın. Selim ile Yılan Zuhal çatlasın diyenler aşağıdan videomuzu beğensin. Hep birlikte sayımızı görelim. Seher Yaman'ı dışarı çıkmaya ikna edecek. Yaman hem Seher'den uzak durmak istiyor hem de düşmanları son zamanlarda tehdit oluşturmakta. Seher'i çok seven Yaman onu kırmayacak ve dışarı çıkma teklifini kabul edecektir. Selim konağa gelince Yaman ile Seher'in Yusuf ile birlikte hayvanat bahçesine gittiğini öğrenecek ve çok sinirlenecek. Selim de hayvanat bahçesine gidecektir. Selim, İkbal ve Zuhal kadar tehlikeli durumdadır. Seher Selim'i reddetmeye devam ederse Selim'in karanlık yüzüyle karşılaşacak. Yaman'ın hayvanat bahçesine gittiğini öğrenen düşmanları da oraya gelecektir. Seher Yaman'ı korumak için hamle yapacak. Bu durumu gören Selim kıskançlık krizlerine girecektir. Bir fragman analizimizin daha sonuna geldik. Videolardan ilk senin haberin olsun istiyorsan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.